Bu gelenler de evi çok beğendiler. Hatta kaparo bırakmak için ısrar ettiler.
Öbürlerinden kapara almışlar. Niye başkalarına gösteriyorlar?
Reşat Bey öyle istemiş.
Aa, ne olur ne olmaz. Son anda tapuda bir aksilik çıkarsa diye yedekte tutuyor.
Nerede o?
Yukarıda Selim'le kayıp kayıp neyim kayıp oynuyorlar.
Ha?
Boş ver. Ben de kendimi hafifletmeye çalışıyorum.
Of, of. Nereye sakladı bunu bu kadın Allah kahretsin ya. Nereye sakladı? Of.
Evde olmadığı kesin.
Nefretini kusacak bir koz geçirdi ya eline. Bunca yıl sonra sırtımdan bıçaklar gibi beni.
Blöf atıyor bence.
Sana fikrini soran oldu mu?
Baba, annem bugüne kadar nelere sustu biliyorsun. O böyle bir şey yapmaz.
Bekle yapmazsan bekle yapmaz. Bekle sinsinin önde gideni.
Ne diyorsun baba sen ya?
Bana onu müdafaa etme. Sakın etme. Her fırsatta benim üstüme oynadı. Arkamdan kuyumu kazdı hep.
Senin sinirlerin laçk olmuş baba.
<laughs> Leman manyağını da üstüme o saldı. O senin annen olacak o kadın. Ona hiç güvenmiyorum. Ona da, onun o üçkağıtçı kardeşine de. Nerede o herif? Bak, bak, bak yine kayboldu ortalıktan.
Tatil günü ya bugün, dinleniyordur.
Aa, çok yoruluyor ya. Öbür zibidi nerelerde?
Erdoğan, şirkete gidiyorum dedi de.
Ha? <laughs> Erdoğan pazar günü şirkete gidiyor. <laughs> O da bir iş peşinde. O kesin bir iş peşinde. Of, of. Herkes benimle uğraşıyor ya. Herkes. Bir kişi yok mu benim yanımda? Bir kişi.
Aa, merhaba.
Sıkılmaya başladım ama ben bu tesadüflerden.
Bu kadar ortak noktamız varsa ben ne yapabilirim? Aynı mekanlardan hoşlanıyorsak, aynı yerlerde yemek yiyorsak, efendime söyleyeyim aynı yerlerde spor yapıyorsak karşılaşmamız gayet normal. Ah! Doktor! Nefes alamıyorum kalbim. Doktor! Nereye kadar kaçacaksın benden? Söyledim sana evleneceğiz biz.
Yeter artık, bu durum çok rahatsız etmeye başladı beni. Kesinlikle obsesif olduğunu düşünüyorum.
Uzaktan teşhis koyacağına neden beni yakından tanımaya çalışmıyorsun?
Buna gerek görmüyorum.
Ya neden bana bir fırsat vermiyorsun kendimi anlatmak için? Bak garanti ediyorum pişman olmayacaksın.
Hem obsesif hem megaloman.
Ya çok fazla bir şey istemiyorum ki. Sadece birlikte bir yemek yiyelim. Ya bir yemek yiyeceğiz. Fedakarlık yapmayacaksın ki. Yemek yiyorsun değil mi? Bir kere de benimle yemek yiyeceksin. Hepsi bu. Hiçbir şey kaybetmezsin. Belki de beni kazanırsın.
Nasıl bir özgüvendir bu, ben anlayamadım.
Eğer benimle yemeğe çıkarsan anlayacaksın. Lütfen.
Tamam.
Tamam.
İleride bir hamburgerci var, orada oturalım o zaman.
Hamburgerci. Peki daha romantik ve şık bir şey bekliyordum ama olsun. Ne yapalım? Buyurun. Ya bu hiç düşündüğüm gibi bir yemek olmadı. Doğru dürüst konuşamadık bile.
3 saattir konuşuyoruz zaten. Neredeyse bütün özgeçmişimizi anlattık birbirimize.
Ama ben seni hep görmek isteyeceğim bundan sonra. Yani böyle sürekli tesadüfleri bekleyerek değil. Ya da seni taciz ederek değil. Sen de iste, sen de ara. Ne bileyim aramızda bir şeyler başlasın. Zorlamadan.
Nasıl zorlamadan? Sen adını koymuşsun bile, evleneceğiz diyorsun.
Ya ben onu ileride çocuklarımıza anlatacak bir anı olsun diye öyle şey ettim. Ya ne bileyim işte söylersin çocuklar biliyor musunuz babanız daha beni ilk gördüğünde bana evlenme teklif etti dediği.
Bu yaşadıklarımız gerçek olamayacak kadar tuhaf.
Nesi tuhaf?
Hasta amcanın fedakar yeğeni, hem zengin hem yakışıklı.
Teşekkür ederim.
İlk görüşte bir kıza aşık oluyor. İlk bakışta hem de.
Doğru.
Üstelik bu adam iyiliksever. Dürüst bir de. Bütün bu özelliklerin bir insanda toplanması biraz tuhaf.
Ya aslında anlattıklarının hepsi doğru değil biliyor musun?
Nasıl, yanıldım mı?
Sandığın kadar zengin değilim. Yani şirketimiz bu aralar zor zamanlar geçiriyor ama düzeleceğiz. Çok yakışıklı olduğumu da düşünmüyorum. İlk görüşte aşka gelince ona da seninle inanacağım.
Hamburger için teşekkürler.
Rica ederim yine bekleriz, evlere de servis yapıyoruz. <laughs> Telefon ederseniz. Ara ama lütfen. Hamburger için.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim amca.
O kızla uğraştığını söyle bana.
Hangi kız?
Ya unuttu bile salak. Ya Turaner işini diyorum.
Ha.
Neredesin sen?
Yoldayım, geliyorum.
Nasıl rahat rahat dolaşıyorsunuz ya? Bu işleri temizlemeden nasıl rahat ediyorsunuz anlamıyorum ki.
Merak etme amca. Temizleyeceğim ben her şeyi. Üzerimizde hiçbir çamur kalmayacak.
Ne yapacaksan yap, bir an önce yap. Duydun mu beni?
Duydum.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ablacığım.
Neredesin sen? Niye dünden beri telefonlarıma cevap verilmiyor?
Çalışıyordum ya. Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Hemen çıkarsak eğer müthiş bir sürprizim var sana.
İnşallah iyi bir şeydir.
İnanamayacaksın. Hoşça kal abla. Hoşça kal yenge.
Nereye?
Görüşürüz.
Nereye gidiyor onlar?
Sen söyleyeceksin. Kafa kafaya verip iş karıştıran sizsiniz.
Belli ki şirkete gidiyorlar. Erdoğan da orada mıdır acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Gene bir işler çeviriyorlar gene.
Artık ben hiç ilgilenmiyorum. Gerçekten.